Fitokimyasallar, bitkilerde doğal olarak bulunan kimyasal bileşiklerdir. Bu bileşikler, bitkilerin büyümesini, gelişmesini, savunma mekanizmalarını ve çeşitli biyolojik süreçlerini düzenlemede rol oynarlar. Bitkiler, çeşitli fitokimyasallar üreterek çevresel streslere, zararlı organizmalara karşı koruma sağlarlar. Bu bileşiklerin bazıları hücrelerde ve hayvanlarda antikanser etkiler göstermiştir. Turpgillerden sebzeler, çeşitli karotenoidler içerirler, ayrıca iyi posa kaynağıdır. Besin hazırlama, çiğneme ve sindirim sırasında turpgillerden sebzelerdeki glukozinolatlar, indoller, nitriller, tiyosiyanatlar ve izotiyosiyanatlar gibi biyolojik olarak aktif bileşikler oluşturmak üzere parçalanır. İndol 3-karbinol ve sülforafan antikanser etkileri açısından en sık incelenen etmenlerdir. Fitokimyasalların çeşitli türleri vardır. Bunlar arasında flavonoidler, alkaloidler, terpenoidler, fenolik asitler, glikozidler ve steroidler gibi gruplar bulunmaktadır. Her bir fitokimyasal grubunun farklı biyolojik etkileri olabilir ve bu bileşikler genellikle bitkilerin çevresel streslere karşı direncini artırabilir, antioksidan özelliklere sahip olabilir veya ilaç olarak kullanılabilir. Fitokimyasalların insan sağlığı üzerinde çeşitli olumlu etkileri olduğuna dair birçok araştırma bulunmaktadır. Örneğin, antioksidan özelliklere sahip olan bazı fitokimyasallar, hücre hasarını azaltabilir ve genel sağlığı iyileştirebilir. Bu nedenle dengeli bir diyetin bir parçası olarak çeşitli bitkisel gıdalar tüketmek, vücuda çeşitli fitokimyasalların sağlanmasına yardımcı olabilir. Ancak bazı fitokimyasalların aşırı miktarda alınması veya bazı kişilerde olumsuz etkilere neden olabilmesi mümkündür. Bu nedenle fitokimyasal içeren bitkisel ürünleri tüketirken dengeli ve çeşitli bir diyeti sürdürmek önemlidir. Ayrıca özellikle herhangi bir sağlık sorunu veya alerji durumunda bir diyetisyene danışmak her zaman önemlidir.